Beast Games'te tam 1000 yarışmacı 5 milyon dolar ödül için yarışıyor. Bu bölümde MrBeast'in konuğuyum. Bu ekip dünyanın en ilginç organizasyonlarını düzenliyor. Bunu söylediğime inanamıyorum çünkü 18 yıllık YouTube tecrübemden sonra hayalim sonunda gerçek oluyor. Hanımlar, beyler, Yalan Makinesinde bugünkü konuğumuz dünyanın en büyük YouTuber'ı MrBeast.
Genelde beraber mi çalışıyorsunuz? O da mı ekipten?
Ya evet, konuk olarak gelen ünlülerle çekim için Türkiye'ye geldi.
Aha.
Yani beraber çalışıyoruz.
Çıkaracak mısın, kalsın mı?
Kalsın.
Ellerini böyle kaldırabilir misin? Evet, Türkiye'deki yalan makinesinde çalışıyorum.
Anladım.
İstanbul'a gidiyorum, çok güzel bir yer.
Wendy ile daha önce çalıştın, yani onu tanıyorsun.
Evet.
Türkiye'ye gitmelisiniz.
Bana uyar. Eğlenceli olur.
Evet, kesinlikle gelmelisin. Hayatındaki en iyi tatil olurdu.
Stüdyonu görmek isterdim.
Evet.
Orada çok tatlı kadınlar var. Ellerini indirir misin? Orada fazlasıyla çay içebilirsin.
Tamam.
Elini hareket ettirmemeye çalış, tamam mı?
Tamam.
Rahat mısın?
Harikayım.
Tamam mı? Çünkü yalan makinesine bağlıyken rahat hissetmek biraz zor olabiliyor.
<chuckles> Uzaylı gibi hissediyorsunuz.
<chuckles> Bir anda terlemeye başlıyorsun. Seni burada ağırlamak çok güzel Jimmy.
Teşekkür ederim.
Böyle bir içerik videosu çekmek hep hayalimdi.
Beni bu kadar kabloya bağlayıp sorguya çekeceksin.
Evet, evet. <chuckles> Bu arada yeni programını tebrik ederim. Büyük ses getirdi. Aylardır bu programı konuşuyoruz. 14 milyon dolara yeni bir şehir inşa ettin ve herkes heyecanla bekliyor ve bugün izleyebileceğiz.
Evet. Evet. Aa, çok heyecanlandım.
Ben de öyle. Tamam, pekala, çok fazla zamanımız olmadığı için sorulara başlayalım mı artık?
Evet.
Tamam, ilk soru. Yalan söyler misin?
Yalan söyler miyim? Bu derin bir soru. Hayır.
Doğru.
Evet.
Tamam, pekala, güzel bir başlangıç. İkinci soru. Yeni programına güveniyor musun?
Aa, evet, kesinlikle. Beast Games kesinlikle harika olacak. Yani makine ne derse desin. Bu program kesinlikle tutacak. Bundan eminim.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Birçok rekor kıracağına eminim.
Makinenin cevabına gerek yok bence. Zaten biliyorum.
<laughs>
Doğru.
<chuckles>
Tamam, doğrulamış olduk işte. Çocuklardan en çok kimi seviyorsun?
Oh.
<laughs> Zor bir soru oldu.
Of, of ya. Bunu neden yaptın bana? <sighs> Düşünmem lazım. Bunu hiç düşünmemiştim. <sighs> En sevdiğim biri yok desem ayıp mı olur?
A, favorin yok mu?
Yalan gibi duruyor.
Hadi ya. Sıradaki soru.
A!
<chuckles>
<laughs> Tamam. Kar'la takılmak mı, hemen $5 almak mı?
$5. Carl çok konuşuyor.
<chuckles>
Doğru.
<chuckles>
O seni bayağı seviyor, sen sevmiyor musun? <chuckles> Genelde Lunchly yiyip Prime içer misin?
Bu iki soru oldu. Lunchly evet. Hindi yiyorum. Hatta her gün. Bayağı güzel. İçinde 11 gram protein var. Tadı da çok güzel. Prime Ne kadar içmek? Yani haftada bir iki kere içiyorumdur. Öyle her gün değil tabii.
Tamam.
Doğru, bu da doğru.
Evet.
Tamam, güzel gidiyoruz. Yalancı değilmişsin.
Yani niye yalan söyleyeyim ki?
Milyarder olmak ister miydin?
Zaten öyleysem.
Eğer olmasaydın milyarder olmak seni mutlu eder miydi?
Hayır, para mutlu etmez, hayır. Bu biraz düşündüğüm bir şey bile değil. Çünkü zaten yaptığım şeyden zevk alıyorsam, bilmiyorum bunu makineden nasıl anlayacağız ki? <laughs> Bilmiyorum ama içerik üretmek, insanları eğlendirmek ve iş kurmak gerçekten çok güzel. Bunları yapmak için para gerekli tabii ama para kazanmak için niye para isteyeyim ki?
İnsanlar bunu tam olarak anlayamıyor ama senin gibi yeterince paran olunca paranın mutluluk getirmediğini anlıyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden yani önemli bence. Daha önce sırf gösteri olsun diye yaptığın yarışma ya da program oldu mu?
Hayır.
Hiçbiri mi?
Hiçbiri.
Hiç mi yapmadın?
Hayır.
Tamam.
Bu doğru.
Evet, bir defa yalandan yaparsan insanlar hepsi öyle sanır.
Evet.
Seninkiler yalan mı?
Hayır, asla uyuyamam ki. İzleyiciler ne düşünür diye değil ama yalandan yaparsam asla uyuyamam.
Evet.
Hı hı.
Kesinlikle. İçin rahat etmez. Kötü yani çünkü bir kere yalandan yaparsan bu yaptığın her şeyi zedeler.
Evet, evet, bu doğru.
Sanırım bu Türkiye'nin en büyük kanalı değil mi?
Evet, öyle. Ah, teşekkür ederim.
Dürüstsün.
<laughs> Bu övgüyü senden duymak da çok güzel. Pekâlâ, çekiliş yaptığın bütün hediyeleri sahiplerine verdin mi?
Videolarımdaki mi? Tabii ki. Vermemiş olsaydım şikayet ederlerdi zaten.
Evet, bu da doğru.
Tamam.
Yani bir videoda 1 milyon dolar kazandınız desem ve Jimmy parayı bana asla vermedi deseler ne hissedersin?
Haber olurdu.
Evet, insanlar bunu sorgulardı.
Evet.
Şu ana kadar yaklaşık 20 bin insana para verdim ben. Evet.
20.000 farklı kişiye mi verdin?
Mesela Beast Games'de 2000 yarışmacı var. Squid Games programında 456. 1000 görme engelliye yardım ettik. Yani o yüzden dediklerimi yapmazsam binlerce insan şikayet videosu çekerdi.
Bu zamana kadar bağışladığın toplam para ne kadar?
Hiç bilmiyorum. Beast Games'de 20 milyon dolardan fazla verdiğimizi biliyorum.
20 milyon dolar.
Sadece o programda 20 milyon dolar.
Sadece o programa.
Evet.
O! Elon Musk sana bir teklif yaptı. Videolarını YouTube'a yüklemek yerine X'e yüklemeni teklif etti.
Öyle mi?
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ne teklif etmişti?
A! <laughs> Ne teklif etti bilmiyorum ama haberlerde gördüm ve teklifi reddettiğin yazıyordu.
Ha, hatırlamıyorum. <laughs> Biri ne teklif ettiğini hatırlatabilir mi?
<laughs>
Kabul etmeli miydim?
Sorularıma sinirlendin mi?
Aksanına belki biraz ama soruların iyi.
Yalan.
Yalan mı?
Oo, <laughs> hayır, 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 hayır.
Sinirlenmişsin. <chuckles>
Aksanını sevmiştim. Yalan olan buydu.
Sevdin mi, sevmedin mi?
Ne dedin?
Sevdin mi?
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Doğru mu?
Doğru söylüyor.
Bir videonda stüdyonda bir yatak olduğunu ve orada yaşadığını gördük.
Evet.
Evet.
Bunu yalan makinesinde doğrulamak için sormak istiyorum. Gerçekten kıyafet dolabın ve şaşalı bir şeylerin olmadan stüdyonda mı yaşıyorsun?
Şimdi şöyle, o eski bir video. O zamanlar yalnız biriydim. Bence eşin de bana katılacaktır. Kız arkadaşım oraya gelip kalmaktan gerçekten nefret ediyordu. Ben de o yüzden ev aldım. Ama zamanımın %30'unda oradayım. O yüzden cevabım hayır, artık orada yaşamıyorum.
Bence kesinlikle haklı. Doğru mu söylüyorum?
Evet,
Evet, doğru.
Tamam.
kız arkadaşım nefret ediyor.
Mutlu eş, mutlu hayat.
<laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs>
Gerekeni yapacaksın. Artık bir köpek ve iki kedimiz var. O yüzden yardım lazım.
Evet, tabii ki. Yoksa çok zor olurdu.
Ama ben seviyordum. O günleri özledim. Yalnızken stüdyoda yaşıyordum ve bu harikaydı. Uyanıp çalışıyordum. Sonra da yatağa giriyordum. Her gün işe 15 dakika git, 15 dakika gel, günde yarım saat kazanıyorsunuz.
Şu an işini nasıl kişisel hayatının önüne koyabiliyorsun? Yani önceden
Bir önceliğim yok. İşimi yapıyorum ve sonra da kız arkadaşımla zaman geçiriyorum.
<chuckles> Tamam, şu an aklıma başka bir soru geldi.
Evet, bu derin bir soru.
Hayatından mutlu musun?
Hayatımdan mutlu muyum? Yani mutluluk çok şeyi ifade eder. Mutlu muyum? Muhtemelen hayır. Yaptığımız ve başardığımız şeylerden evet. Sınırlarımı zorlayıp büyük şeyler yapıyorum. Mutlu olmak isteseydim bu programı yapmazdım. Çünkü çok uğraştırıcı bir iş. Kendi YouTube kanalımda daha mutlu olurdum.
Evet.
Kimsenin yapamadığı şeyleri başarıyorsunuz ve bu gerçekten çok zor bir iş. Bu da beraberinde mutluluk getirmeyebiliyor.
Evet. Mutluluk sebebin var ama yolculuk oldukça zorlu.
Kesinlikle.
Evet.
Yaptığım şeyler üstüne cevap vereceksem evet çok mutluyum. Ama mesela dün gece 4 saat uyuyabildim. Çünkü gece çalıştım. Çok mutluyum diyemem. Hey Carl, buraya gelsene.
Tamam.
Hey!
Türkiye'nin en büyük içerik üreticisi burada. Ne oldu? İlgini çekmedi mi?
Çekti de bölmek istemedim ya.
Ha.
<chuckles> Aklında bir soru var mı?
Ah, hayır ya, olamaz.
Birkaç tane var.
Ha, Carl'ı göndermeliydim. Niye çağırdım ki?
<chuckles>
<laughs> Carl, en çok seni seviyorum dedim. En sevdiğim arkadaşımı sordu ve seni söyledim.
Sorular orada yazıyor.
Peki doğru mu söylüyordu?
Yo, hayır.
Ha.
Cevap bile vermedi.
Hayır, hayır, cevap verdim.
Videoda izlersin.
<laughs> En çok seni sevdiğimi söyledim. O da doğru dedi.
Yalan söylüyor.
Neyse Carl, sorun neydi?
<chuckles> Hayır.
Şunları yazdın mı?
Evet. İlk 5 soru onlardı.
<chuckles> Aa, Ben de bu.
A! Güzel soru geldi.
Aa.
Ya a!
Hadi bakayım.
Sıradaki soru.
<laughs> Elon'la ne yapmak isterdin?
<laughs> Zamanım olsa fikrini almak isterdim. Adam uzaya roket fırlatıyor. SpaceX dünyanın geri kalanından daha fazla roketi uzaya fırlatıyor. En son 9 tane gönderdi. Evet.
Evet.
Yani uzaya roket gönderen bütün hükümetleri birleştirin. Hepsi SpaceX'in gönderdiklerinin %10'u ediyor. Ayrıca beyne çip de yerleştiriyor. Belki bir gün ağzımızı kullanmadan konuşabileceğiz. Felçliler yürüyebilecek bile. Fosil yakıt kullanımı azalıyor. Elektrikli arabalar var, tünel falan. Yani harika şeyler yapıyor ve onun yanında olmak isterdim. Çok isterdim çünkü Feastable işi var, kanal işi var falan. Yani işleri nasıl bir anda değiştirirdi merak ediyorum. Çünkü bu konuda biraz sıkıntı yaşıyorum. Çünkü bir anda yoğunluk oluyor ve beynim bazen gerçekten patlayacak gibi hissettiriyor.
Ya, evet.
Ve o bu işi benden çok daha yüksek bir seviyede yapıyor. Onu görmek isterdim.
Sana bugün Neuralink'e girme şansı tanınsaydı girer miydin?
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır mı? Peki ya SpaceX girer miydin?
Evet, kesinlikle. Hiç düşünmeden.
Evet, evet. Seni uzaya davet etse beni de çağırır mıydın?
Abi ben bile zor gidiyorum ya.
Ben de onu diyecektim.
<laughs> Tamam. <chuckles> Sadece şansımı denedim.
Hey, dur dur dur. Buldum, buldum. Evet. Seni de çağırırım.
Bu yalan.
<laughs> Cevap verme.
<laughs> Tamam. Tamam. O zaman son soru geliyor. Gelecekte planların arasında aile kurmak var mı?
Evet.
Evet, doğru.
Eğer yalan söylüyor deseydi ne diyebilirim bilmiyorum diyecektim. <laughs> Bir şeyler uydururdum artık.
<laughs> Ve muhtemelen 5 dakika içinde bekar kalırdın.
Ne yapayım? Evet. Eğer yalan çıksaydı ve kız arkadaşım da görseydi.
Evet. <laughs>
Çünkü kafasının içinde gizlice hep şöyle.
İşte bu yüzden ben yalan makinesine bağlanmıyorum.
Aa, hiç mi?
Hayır. <laughs>
Dostum, eğer Orkun'un elektrikli sandalyeye oturup karısı tarafından sorgulanmasını isterseniz yorumlarda yazın.
<laughs> Onlar zaten
Hey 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 hey, hop hop hop.
Aslında en çok yazılan yorum bu.
Video 1 milyon beğeni alırsa elektrikli sandalyeye oturacak. Karısı istediği her şeyi soracak. Önceden soruları da vermeyecek. 1 milyon beğeni.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Tamam, yapacağım.
Anlaştık mı? Yalan mı söylüyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Yalan mı söylüyorum? Beni iyi tanıyorsun Wendy.
<laughs>
Bence yaparsın.
Evet.
Zorundasın çünkü kameralar çekti.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Heh, konuk ettiğiniz için sağ olun.
Bizi buraya davet ettin. Eğer gelmek istersen seni İstanbul'da ağırlamayı çok isteriz.
Tabii ki. Gerçekten teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ona işkence çektireceğiz çünkü. Ama Türkiye'ye gitmemi isterseniz yorumlarda da yazın. Hiç gitmedim, eğlenceli olur.
Evet, İstanbul'a gelip birkaç gün kalmalısın. Müthiş bir gezi olacak.
Biliyorsun 50 programını yaptık. Sen niye 50 YouTuber'a katılmadın?
Beni davet etmedin ki.
Seni tanımıyordum ki. Yani öyle mi?
Instagram'dan beni takip ediyorsun. Beni yarışmalara davet edebilmek için takip ediyorsun sanmıştım ama etmedin.
Ah, inanamıyorum. Çünkü çok iyisin. Niye çağırmadım bilmiyorum.
<chuckles> Ama bugün resmen tanışmış olduk ve umarım sonraki etkinliklerde beni de çağırırsın.
Evet. Hayır, sen beni Türkiye Küp'e çağır.
Ben zaten seni çağırıp duruyorum.
Evet, Türkiye'de bir küp inşa edip 50 içerik üreticisini çağırırsın.
Evet, yapabiliriz, yapabiliriz.
Evet, hepsini yalan makinesine bağlarız.
Olur, hoşuna giden bütün konseptleri birleştiririz.
<laughs> Tamam, olur. Çok eğlendim dostum.
Evet. Kendine iyi bak dostum.
Kabloları çıkarıyorum artık.
Pekala, MrBeast'ten Türkiye'de video çekme sözünü aldık. Sonraki videoda görüşmek üzere.